Hepinize yeni bir PUBG Mobile videosu merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte hesabımızda şu anda 8406 UC var ve bugün sizinle birlikte ne yapacaksınız derseniz, 2 gün önce bizim Emre abi var, bilirsiniz yayınlardan hesabını kastım. Dedi ki Ferdi bir 8400 UC yükleyip maskara deneyeceğim dedi. Denedi, çıkmadı. Dedi ondan sonra Ferdi bende şans yok. Tabi tam böyle söylemedi dedi Ferdi ben bir UC'de yükleyeyim. Abi bu server ben açayım dedim, hem de bana içerik olur dedim. Hesabını hop aldım ve şu an hesabında 8406 UC var ve bugün sizinle birlikte bu hesaba destansı maskara setini çıkartmaya çalışacağız. Eğer maskara setini erkenden çıkarırsak dedi ki Ferdi işgalci setine geç, ona dene şansın dedi ve onu çıkar dedi. O zaman yavaştan hemen şöyle şansımızı zorlayalım. Klasik sandık varsa ya da malzeme falan filan, onunla birazcık böyle kötü şansımı göndereyim diyeceğim ama yok. Ben şöyle yalandan bir şuna basayım birkaç kere şöyle. Bir an korktum. Böyle bir dönünce dedim ne falan yani. Şöyle birkaç tane şundan açacağım. 4 oldu. Tamam, yeter. Şimdi geldik bizim sandığımıza, maskaraya. Bir tane onlu bastım. Yapıştırdım. Gelsin. Sana zahmet bu videoya bir like bırakırsan çok tatlı olur. Biliyorum sandık açım videolarını seviyorsunuz ama vahşi sinek tavası çıktı. Eyvallah, teşekkür ederim. Sağ olasın canım benim. Sen... Bu ne oğlum? Bir şey diyeceğim. Oyun eski dönme efektini geri getirmiş fark ettiyseniz. Harbi söylüyorum, geri eskiden morlar oğlum diyorum ne oluyor lan? Böyle dönüyor bir şey var, mutluluk geliyor. 3 boya. 2 boya. Ay şeyine. Ya oğlum. Bak şimdi boya dönsün eyvallah da. Şu şey niye dönüyor ayak izi çıkan? Ben onu anlamadım. Mesela o çıkmasa bence hiç gerek yok yani. Bu arada biliyorum sandık açımlarını çok seviyorsunuz demiştim. Fakat şöyle bir olay var abi. Ne kadar sevseniz de sandık açım videoları o kadar kolay çekilmiyor. Çünkü UC lazım, o da money money lazım. Yani o yüzden sana zahmet bir like bırakırsan tatlı olur. Eskiden şey vardı, bir like 1 lira diye bir söz vardı. Keşke o gerçek olsaydı. Yine boya verdi. <laughs> Yine ayak boya, ayak boya, 5 boya. Bir boya daha verdi. Tamam kral. Şöyle yapalım. Şimdi şöyle yaptım, böyle yaptım, böyle yaptım. Maskaraya bastım. Bir defa basıyormuş gibi yaptım. Gandırdım, UC yüklüyorum dedim. Gandırdım, UC yüklemedim, geldim, onu da bastım, geldi. Yok artık Ferdi diyeceksiniz, seyret. Geldi. Bir maskara set çıkarıyoruz, sonra gidiyoruz işgalci alıyoruz. Bu kadar. Boya. Boya. Ay ayak izine. Sandık. Sandık.
Oğlum böyle sürekli bir gerilim çıkartıyor, çıkacakmış gibi de neyse maskarayı aldım gittim ben ya, ver. M24 deseni çıktı, güzel, bizde yokmuş. İyi tamam, güzel, eyvallah, teşekkür ederim PUBG'cim, sağ olasın. Bir onu daha bastım, geç dedim. Karo kızı seti çıktı. Karo kızı. İki sandık bunu. Paraşüt olmazsa olmazımız bizde var ama. Boya. <laughs> Gözlük. <laughs> Öfke kraliçesi maskesi. Yine boya geldi. Yine boya geldi. Sen bu işi biliyorsun he. Şuna bastım, buna bastım, buna bastım, buna bastım, buna bastım. Hop bastım, kandırdım ve bastım. Bu arada bu video sana zahmet bir like bıraksan tuttur. Geçen kendi hesabımda 5000 UC açtım abi buraya. Direkt maskara çıktı. 3 boya. Sattık. Oğlum dönüp dönüp duruyor, bir şey çıkacakmış gibi çıkmıyor, Allah Allah. Ya özlemişim bir yandan da bunu şimdi, yalan yok da. Dur bir dakika, şu 17 sandığı bir birleştireyim. Bir tane çaktırmadan şuradan bir açayım bakayım bir. Oyunu bir kandırayım. Buz diyar çıktığını düşsene. Tabi efendim. Aynen oyunda öyle diyordu. Astım bir onu daha. Tamam dedim. Geç dedim. İki boya. Bir boya. Hadi be kral. Oğlum. Bak sürekli dönüyor, bir şey çıkacakmış gibi hissettiriyor böyle, hop bir hop bir gerilim yaratıyor. Sonra baş veriyor. Ama beyefendi olmuyor böyle. Valla geçtim. <laughs> Boya. Boya. Lan gülme lan arkamdan. Gel çık öyle güleceksin. Ne bak. Tava çıktı. Yok oha çüş yani, full dönüyor oğlum. Bir şey diyeceğim. Gönder. Tek basacağım bir tane. Geç dedim. Tamam. Maskarayı alayım kardeşim. Bu iş bu kadar. Bu iş böyle yapılır kardeş. Hayırdır oğlum. Bu böyle olur. Anladı? Ya bastım ya onu da. Gördün mü nasıl maskara çıkardım ama? Bu iş bizde. Like attın mı? Teşekkürler.
Barıştı. Hadi ya bir maskara ver. Hadi. Hadi canlı iyiydi. Ya öfke kraliçesi tacı verdi. Boya. <laughs> Boya. Boya boya gidiyor. Vermeyeceğim lan, ödül vermeyeceğim. Kırmızının şansı kaç abi? 0.6. Şeyde klasik sandıkta daha azdı değil mi? Bunlar 0.5'ti herhalde, aynen. Burada ufak ufak bir minnacık daha çok. Bir minnacık ama fazla, mini minnacık. Neyse bastım bir daha. Bir minnacık. <laughs> Ya abi git. Hep boya. Motosiklet çıktı. Maskara motosikleti. Eyvallah. Şunları da vermeyeceğim abi. Klan ödülleri göndermeyeceğim. Bastım bir tane. Geç dedim. Bir daha iptal, bir daha iptal, bir daha iptal. Hop bastım onu. Seyret geldi. Bak maskara çıktı falan filan, güzel şey ama bu hesabın sahibi maskara istiyor abi, kıyafetini. Sen dönme. Ya verdin az önce. <laughs> Sandık. Boya. <laughs> Al sana. <laughs> İki de arkadan gülüp duruyor. Gel. Gel çık kardeşim. Güleceksen öyle gül. Öyle arkadan gülmeyle olmuyor. Gel. Hey senin. Ya oğlum. He. Tipe bak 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 bak. <laughs> Git lan arkada kendi kendine gül. Bir sandık daha birleştirdim. Yalandan bir tane de şey yapıyorum. Klasik sandık biriktirip onu da açıyorum. Geç dedim. 15. Ferdi üzgün. Bak şimdi bir 3 tane tekli basıyorum abi. Geç dedim. Bu bir. İkinciyi bastım abi. Geç dedim. Üçüncüyü bastım, geç demiyorum. Bir tane onlu basıyorum. Buz diyarı çıkıyor. Bu sandıkta buz diyarı yok biliyorum. Oyunu kandıracağım oğlum. Relax. Sakin ol. Geldi. Sakin. Çok sakin.
Hayatımda bu kadar boya çıkartmadım. Sandık dönmedi ya. Bu ne abi? Ver bir daha maskara ver. M4 verdi. Bir materyal verdi, güzel. Hesapta materyal yokmuş. Bir materyal daha verdi. İyi, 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 güzel. Şimdi abi bir tane tekte bastım. Geç dedim. İki sandık kuponu verdi. Bir tane onlu bastım. Geç dedim. Hadi. Yapabilirsin. Başarabilirsin. Olabilir. Olmayabilir. Olmadı. 486. Bir şey diyeceğim. Ben bir 60 UC alıp geleyim. Ve UC'miz hızlı bir şekilde geldi. Vatan Game'den aldım geldim abi. Şöyle bir onu daha bastım. Beyaz ekran geldi orada. Bence o beyaz ekran bizim maskaranın geliş ekranı. Esrarengiz rüya seti. Oğlum bir şey diyeceğim. Lan ben maskara yerine buraya mı bastım cidden? What? Bu nasıl oldu lan? Ben nasıl böyle bir hata yaptım abi? Şimdi biz bu hesapta maskarayı çıkarttık ya. Bu hesapta gümüş kuru M416 var. Vurma efekti için 5 materyal istiyor. Materyal de çıkartamadık. Hesapta zaten buz diyarı var. Ama şu anda kendisi kullanmıyor. Bir de maskara çıktı. Yani çıkmaya çıkıyor eyvallah da. Abi bizim istediğimiz maskara seti çıkmadı ya. Gittim yanlışlıkla da öbür şeye bastım. Ferdi üzgün. Valla. O nasıl oldu? Onu nasıl becerdim ben ya? Neyse, bu videolukta benden bu kadardı. Hesapta zaten işgalci seti vardı. Hani olur da maskarayı çıkartırsak o tarafta şansımızı deneyecektik. Hani orada yeni gelen destans kıyafetler oluyor ya, onları deneyecektik ama olmadı. Yine maskara çıkmadı abi. 8000 UC'ye çıkmadı. Yani 16.000 UC harcandı toplamda bu sandığa. 8000 kendi harcadı. 8000 de ben harcadım. 16.000'e bir maskara çıkmadı abi. Yani sanırım birazcık şans işi herhalde bu, bilmiyorum artık. Neyse, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.